E, ah.
Aa.
Zengin çok yoruldum ya. İşten geldim valla.
Evime gidelim, evimize gidelim.
Dur. Dur dur dur. Önce benim eve bakalım.
Tamam.
Nasıl topraklar çürümüş mü diye.
Toprak çürür mü fakir?
Oo. Ha, kafam karışmış. O iş herhalde başıma yattı.
Gel.
Dur. Telefonuma bir şey geldi.
Ne geldi?
Bilinmeyen numaradan. Patlayacaksınız yazıyor.
Ya boş ver.
Ya aynen ya.
Kaç!
Fakir. Zengin.
Kaç!
Kaç. Aa!
Hayır!
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne? Evin.
Ev gitti.
Hayır. Zengin. Evin.
Mesela dur, elmasları topla dur.
Evin. Evin. Hala elmas mı diyorsun ne? Evine bak, paramparça.
Kim yaptı bunu, sen mi yaptın söyle.
Ben yapmadım. Dur. Bilinmeyen numara vermişti. Bu mu yaptı yoksa?
Neto.
Ne?
Neto'dur. Neyse neyse en azından basınç plakalarını ne yapacağız, al.
Basınç plakalarını bırak. Bunu birisi kurmuş olmalı.
Tamam. Şuraya bıraktım.
Bunu birisi...
Evim güzel evim.
Ve baksan kırılmayan bloklar var buraya.
Ah be, televizyon hoparlörü.
Ah be.
Da, elmaslar dayanıklıdır, patlamayı bilmez misin sen?
Bilirim de.
Topla topla dur.
O kadar T N T olmuş ki.
Topla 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 topla.
Hayır toplama gel. Çok zaman kaybetmiş oluruz.
Zengin.
Biz onun yerini bulmalıyız.
Tamam tamam işte ben
Baksana buraya kadar gelmiş. Asla benim evim patlıyormuş resmen.
ne ne kadar T N T ile doldurmuş kim bilir.
Bu kişi bizi bu bir bu kişi bizi dur neydi?
Yuh, senin evi
Bu kişi bizi şey yapmaya çalışıyor. Neydi?
öldürüm. E, pardon pardon. Bizi eylemeye çalışıyor.
Aynen. Çünkü biliyorsun biz çok zengin olduğumuz için.
Bizim paramızı çalmaya çalışıyor vay be.
Evet.
Ne yapacağız şimdi?
Paralarımızı çalmaya çalışıyor.
Bütün ev gitti.
Ve çaldı da zaten. Şu anda baksana.
E ne yapacağız şimdi? Bütün ev gitti. Ne yapacağız?
Benim bildiğim bir yer var tanıdığım.
Neresi?
Hapishane.
Ya yine mi hapishaneden kaçacağız cidden?
Hayır. Hapishaneden kaçmayacağız. Beni bir kere fakir diye, fakirim diye hapishaneye atmışlardı.
Vay be.
Ama ben de oraya bir gömü sakladım. Oraya girmeliyiz.
Tamam bekle. Hemen o zaman yola çıkalım.
Evet. Ah, çok yürüdük.
Fakir çok yoruldum. Aa bak toprak yol hadi.
Evet. Aa evet. Aa! Burada da bir göl var sanırım.
Bunu sen fakir nasıl yaptın ya? Gel gel fakir.
Ne?
Gel.
Oh. Var ya bizim için... Dur.
Fakir.
Allah.
Parkur mu yapmamız lazım?
Dur bak burada. Burada bir merdiven var.
Aa, evet.
Hemen. İşte burada parkur yapmamız gerek.
Yo, yapmamız da gerekmez.
Nasıl? Ama yapmamız da gerekir.
Bak.
Bence topraklar kırılabilir ama.
Dur dur sakin.
Sakin. Yavaş yavaş.
Ah! Evet galiba kendimizi.
Parkur yapmamız.
Ama nasıl düşün?
Çünkü bu çok eski bir hapishane. Ha.
Dikkatli ol.
Oh. Ha. Dur.
Birazcık ben evden toprak almıştım.
Ha. Nasıl?
Gel.
Ha. Dur. Ha.
Tamam gel. Toprağı kullanabiliriz.
Evet.
Gel. Gel.
Geldim.
Geç şuraya.
Nasıl çıkacağız?
Dur. Dur bekle. Tamam geç.
Şuradan.
Alıyorum ben. Hayır.
Ha, ha, neredesin? Hayır.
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 Bekle.
Hayır. Zengin. Ah.
Fakir merak etme, burası yeniden doğmalı.
E, evet.
Yavaş yürü.
Şuradan. Ah, ah. Ah, ah, ah. Geldim. Oraya atla.
Hayır.
Hayır. Zengin.
Parkurda çok beceriksizim.
Evet. Biliyorum. Hah, buradasın yine. Hadi gel.
Tamam geliyorum dur.
Ben de aşağıya araştırıyorum.
Aşağıyı nereden araştıracaksın lan var aşağı?
Hayır, aşağıda lav yok. Burası bir alan olmalı. Ah, orada bir...
Ay, ben parkurda çok beceriksizim demiştim ya.
Dur. Dur zengin. Bakalım ne kadar beceriksizmiş. Hayır.
Hayır, hayır fakir. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Böyle.
Fakir dur. Dur bekle dur. Dur aklıma müthiş bir fikir geldi bak.
Ah, kafa kar.
Topraklar kırılıyor ya bak sakin. Hmm.
Kafan karıştı değil mi orada?
Ah. Fakir hızlı hızlı atlayacağım.
Hadi gel.
Ah.
Bu arada orada kafan karıştı değil mi?
Gel.
Bana birden zengin dedin.
Ah.
Aa bak. Hücre burada. Gel.
Aa, ben çok güçlüyüm fakirim.
Gel. Gel. Burada bir to Hayır hayır bak bak. Burada bir toprak var. Kıralım.
Toprak mı?
Ah dur. Burada yine bir toprak var.
Yol var. Aa yol var.
Yol. Ah.
He?
Ah burası bir yere mi açılıyor?
Yukarıya yukarıya.
Dur.
Çek, çekil fakir, çekil fakir.
Ha, hayır sen çekil dur.
Ya fakir ben baliciyim.
Gel çekildim. Balecim.
Heh. Heh.
Bu kadar güçlüyüm.
Ya çok güçlüsün, hayranım. Dur dur dur.
Fakir!
Çekil. Heh. Ah işte sandığım burada. Oo.
Ne oldu?
Baksana sandığa.
Sandıkta ne var acaba?
Altınlar, zümrütler.
Ya he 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 he.
Bak.
Hadi be.
Sende çubuk var mı?
Yok.
Allah ya. Neyse gel geri dönelim.
Tamam dur, hepsini toplasana.
Hayır, belki bir zaman boş çıkar. Belki bir zaman bütün paramızı kaybederiz, buradan alırız diye.
Haklısın. Ben ben fakir bir bir stek elmas blok aldım. Fakir nereye gidiyor?
Yukarı çıkacağız.
Fakir.
Ne?
Niye zümrüt kullanıyorsun?
Ya uf. Zenginiz zaten. Zenginler böyle ol. Ha.
Ya bunları almayacağım.
Ah! Fak ya zengin.
Dur sakin.
Ha.
Tamam. Hızlı git.
Ha.
Ula. Tamam.
Zümrütler hem değersiz.
Derli mi? Dersiz mi derli mi? Hadi fakir.
Dur.
Ben mi? Ben sana beceriksizsin dedim.
Zengin.
Ana burada doğdum.
Ah!
Ay! Hayır.
Ah, yeniden geldim.
Fakir dur.
Evet dur. Yol koyarak gidelim. Değil mi?
Fakir baksana.
Neredesin?
Buradayım. Nasıl görmüyorsun beni?
He.
Gel.
Dur.
Görmüyor musun?
Ah!
Bunu da bir geçme fakir.
Harbiden.
Gel.
Aa, geçtim.
Gel.
Aa, dur. Dur.
Fakir şu merdiveni kır. Fakir. Oo, fa o fakir zengin çıktı benim sayemde.
Yo.
Ne?
Bunları sen olmadan da yapmıştım ki ben.
Çekil. Fakir para gidiyor.
Bana ne?
Zümrütler elmaslar gidiyor.
Canımız daha önemli ama.
<laughs> Fakir şuraya zümrüt koy ya.
Vallahi bizden beceriksiz var mıdır bilemiyorum.
Hadi gel gidelim.
Gel.
Atlamasana, sen iyi misin? Oraya oraya takıldım ben ben büyük ihtimal.
Ah. Ah! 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 Ah!
Fakir fakir geliyorum. Sakın oraya bir şey koyma.
Oh. Oh.
Geldim o. Bu ne be?
Bu ne?
Yeni canlılar mı?
Evet.
Üç, üç tane. Fakir para geliyor.
Aa, mavi şeyler çıkartı.
Al. Ağlatıyorum mürekkep kesin o. Kesin. Fakir neden öldürdün?
Öldürmedim.
Aa, mürekkep saçıyor ya mürekkep balıkları.
Evet, hadi gel eve gidelim.
Bence de.
Hadi. Ah, sonunda geldik.
Aa, sonunda evet. Yine yoruldum. Evim de yok.
Ah, buranın bu kadar dağınık olduğunu unutmuşum.
O dur. Dur. Bu adamı galiba biliyorum.
Nasıl?
Benim en büyük rakibim.
Dur. Bu adamın yeri varmış.
Biliyorsun ben bir şirket kurdum.
E, zenginlikten evet.
Değil mi? O iş, o işte şirketimin düşmanı da var.
Ha.
Hem de o da çok güçlü. Evimi yapma yapmış olabilir.
Dur, dur, dur. Dur, dur. Ses.
Hı?
Ah, dedi hiçbir şey anlamıyor. Ah, bir mesaj attı.
Ne yaptı?
Mesajda yakıyor ki. Ya, ay, yazıyor ki.
Konuşmayı unuttum. Fakir okuma, okula göndereyim.
Aynen. <laughs> Yazıyor ki. Şey yazıyor, neydi o? Ya kelime aklıma gelmedi. Ne kelimesi? Benim kafam iyice yorgunluktan karıştı herhalde.
E, versene bir telefonu.
Al. Al.
Galiba sen okuma yazma bilmiyorsun.
Evet.
Yazıyor ki mesajda. Senin en büyük düşmanınım yazıyor.
Ha, dur, ver bir telefonu. Ver. Ver telefonu.
Yani benim şirketimin en büyük düşmanı.
Ver telefonu. Araştıracağım. Adı neydi?
Dur düşünüyorum. Hmm, düşün, düşün, düşün. Hmm, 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 hmm.
Neydi? Ah, hadi düşünsene.
Murat Yılmaz.
Murat. Telif. <laughs> Murat Yılmaz mı?
Evet.
Ah, Murat Yılmaz'ın bir fabrikası varmış.
E, ne dedim ben sana, en büyük düşmanım.
Ama yanında korumaları da varmış.
Aha, onu, onu, onu sen düşünme, ben hallederim.
Aynen öyle. Gel. Gel.
Hadi.
Şu çöplük için.
Fabrika.
Fabrikaya ama önce bir şeyimizi unuttuk.
Bir.
Bizim eve gel. Yeni bir ev yapmamız lazım.
Olsun be, evim, evimi parçalar, onu, onu, onunla ben yeni bir ev alırım, merak etme.
Bak.
Düzeltiyorum evimi.
Ya ya fakir ya.
Para kaybediyoruz.
Ya ham altın bari koyma, altından daha değerli ya.
Hadi gel.
Bu mu düzeltmeydi cidden?
Evet.
Ya, ya yapma fakir. Ay, gider kaybedecek altınlar böyle olunca.
Tamam hadi gel fabrikaya gidelim.
Hadi gidelim.
Şşt, kılıcımı açtım. Orada sessiz olmamız gerek.
Evet. Hadi gidelim.
Hadi. Teen Titans.
Bas.
Ya çok yoruldum ya.
Aha, aha, işte sessiz olmamız lazım. İşte arkadaşımın
Ah, orada birisi var. Orada birisi var. Onu öldürmeliyim. Ah, lan.
geliyor.
Ah, öldür.
On.
Ben geliyorum. Ah nasıl? Dur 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 kapı kapıdan girelim bence, değil mi?
Gel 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 gel. Hayır dur, kapı kilitli.
Ah kapı kilitli gerçekten de.
Gel.
Sen burayı çok iyi biliyorsun. Dur. Dur fabrikayı patlatmayalım, bir tane koyalım.
Efendim efendim duyamadım.
Dur bir tane koyalım ne olur.
Tamam öf ya.
Heh tamam.
İntikam alıyorum tamam.
Patlat. Şey. Patlayıcı madde.
Patlayıcı.
Abi vagonlar.
Patlayıcı. Nasıl alacağız?
Ha.
Aa dur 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 dur. Cebimden bak ne çıktı.
Şapkandan falan mı var çıktı?
Bak.
He? Oo çakmak hadi çabuk.
Kalkanı çıkar.
Çabuk.
Dur şey yap böyle, hasar alma.
Evet.
Geliyor mu?
Çak çak. Ay ben seni çakacağım ya.
Dur.
Ah.
Tamam tamam dur, korun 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 korun.
Oh. Ah buradalar.
Burada.
Burada.
Allah! Çok fazla
Allah verdi. Ah. Ah. Ah.
Koş çabuk, yeniden doğma varmış.
Hadi çabuk.
Teknoloji çok ah! Teknoloji çok ilerledi.
Ah burada bir sürü var. Ah ben dayanamayacağım.
Teknoloji çok ilerledi. Dur, yeniden doğma var bak.
Evet. Ah. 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 Biz şövalyeyiz. Hayır.
Bunlar ne hala eski usul?
Evet ha eski usul bunlar.
Yıl iki bin beş yüz oldu be.
Abartma. Ah.
Tamam tamam şaka yaptım. Geliyorum.
Ah. Ah kapı. Kapıyı açtılar bunlar. Ah.
Yapma intikam.
Geliyorum.
Neredesin? Dur, yardıma ihtiyacım var.
Buradayım.
Bun, bun, bunların oklarıymış.
Geliyorum.
Bir ray sistemi var.
Bekle dur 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 dur.
Sanırım buradan elmas verip götürüyorlar. Dur, burayı kapatmalıyız.
Açtım dur.
Burayı kapatmalıyız.
Her. Hayır.
Vagon, T N T vagon var.
Koydum. Patlamadı, patlatmamız lazım o T N T vagonu.
Heh. T N T vagon yok oldu.
Olmadı. Nerede T N T vagon?
Yok oldu dedim. Seni başıma.
Gel gel.
Ya.
Envanterine bak, bir kapatmalıyız.
Ha burada.
Tamam dur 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 dur. Be bekle dur, redstone düşmüş, o yüzden ilerleyememiş. Dur sakin.
Hayır, bu patlamıyor.
Bekle gel bir.
Götürdüm. Geliyor. Bitti.
Ya be hayır hayır. Ya beklesene sen kardeşim, dur bekle. Yapacağız, beklesene. Aa.
Niye burayı patlatıyoruz? Bütün her şey bitti.
Nasıl bitti ya?
Bak. Ve bir taraf daha patlamış.
Ben ben patlattım hızlı gelebilmek için.
Ya.
Sen niye beni öldürdün?
O kelime
Belki dışarıda adam var ama be bekle be bekle dur.
yanlışlıkla. Dur, ah gidiyor bu, gitti.
İttireceğim dur ittireceğim. Ay yanlış yöne gidiyor, dur yanlış yöne.
Heh.
Heh, tamam dur. Dur. İttir.
Tam bebeğim ama.
İttir.
İttirdim, ittirdim. Patlat burada. Dur dur, patlatma, patlatma, dur. Hayır.
Yap dedim. Yanlış yöne gidiyor.
İttir, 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 ittir.
Koş.
Heh.
Ne, neyse patlamayalım tamam boş.
Dur. Ay, dur. Burada bir yer var. Merdiven gibi bir şey. Gel.
Evet tamam merdiven var iyi. Aa geldi. Yardım ekibi.
Kaç. Yukarı kaç ya. Yukarı. Ha.
Tamam tamam geldim sakin ya. Yardım ekibi gelmiş ya.
Bu ne?
Bilmiyorum.
Bu ne?
İs iskele yapmışlar kelle.
Çabuk gel. Evet, iskele.
Bu asansör Rampa
Bu ne? Ah, kapı kapandı.
Nasıl kapandı?
Ben kapattım. Yani, ah!
Yanıyorsun yanıyorsun ölüyorsun, dur gel.
Bunlar nasıl ya?
Ama inemiyoruz. Ya inemiyoruz.
İnebiliyoruz bak. Bak bak, indim ben.
Ha tamam.
Ha, çok yüksek.
İmdat kaldım.
Benim yükseklik korkum var.
Ya bir şey olmaz. Atayım mı aşağı?
Hayır hayır. Sakın.
Tamam gel.
Dur.
Dur. Elmasları. Elmasları yukarıda da değil. Tek buraya bakmadık.
Ho, bundaymış.
Nerede?
Tekte yakaladım. Sadece yirmi yedi elmasları varmış fakirlerin.
Oo. Dur, burada bir taş gibi bir şey var.
Bakayım. Dur bekle. Ana evet cidden var.
Ah!
Oy, ama kazmamız yok.
Hayır.
Oy.
Bu bizim değil ki. Bu çalınanların elmasları bunların hepsi.
Oy.
Dur dur, çimenleri kır belki. Ne?
Oha.
Yuh, bizde bu kadar elmas yok ya.
Vay vay hırsızlar. Vay.
Altlarda da var mı? Yuh. Bak bak. Pardon da bu ne?
Bir sürü elması çal. Aa, aşağı sandık var.
Nerede?
Ama boş.
Aşağıda. Aa, o, onu ben koydum yanlışlıkla.
Hı.
Ah, bu ne?
Bak hala sesleri geliyor.
Abi o zaman. Evet arkadaşlar, bu parodimizi beğendiyseniz yani bu bölümü.
Hı, beğenmeyi, abone olmayı.
Bu arada bu arada arkadaşlar bayağı uzun zamandır zengin fakir çekmiyoruz.
Neden?
Çünkü bu fabrikayı şey tamam. Tamam abi. Tamam. Bu arada arkadaşlar bu fabrikayı yapmak için çok uzun süre uğraştık. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yapmayı unutmayın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Ve bye.